Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda da temel çevre denklemlerinin matris haline getirilmesini göstereceğim. Zaten temel çevreyi artık biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarımda temel çevreden zaten bahsetmiştik. Bir tane kiriş içeriyordu. Diğerleri de dal olacak şekilde aslında bir çevrimdeki voltajların toplamını sıfıra eşitliyorum. Burada çevre denklemlerim var zaten. Ben sadece matris haline getirmeyi göstereceğim. Yani zaten biliyorsunuz temel çevre denklemlerini bulmayı zaten biliyorsunuz. Bunda bir problem yok. Yine arkadaşlar temel kesitte de olduğu gibi, yani bir önceki videomda da olduğu gibi dalları sol tarafa. Neyin dalları? Yani dallardaki voltajları sol tarafa. Dikkat edin buraya. Sol tarafa yerleştirdi. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar yerleştiriyorsunuz. Bunları zaten çevirip üstüne aldığınızda üst üste geliyor zaten bunlar. Aynı sıralama yani şuradakiyle. Burada da kirişlerim var. Zaten dikkat ederseniz devamına arkadaşlar. Benim burası katsayı matrisim. Bakın burası katsayı matrisim. Burası voltaj matrisim. Sonuç zaten sıfır. Sadece yerleştirmesi kaldı. Buraya bakıyorsunuz. V1'de varmış. V4'te bir de V2'de eksi 1 varmış. V1'e 1 yerleştiriyorsunuz. V1'i buldum. 1. V4'e geliyorsunuz. Buraya da artı 1'ini yerleştirdiniz. V2'ye geliyorsunuz. Eksi 1. Diğerleri 0 arkadaşlar. Çünkü onlar yok. Katsayıları 0 olduğu için. Çevre 2'ye gelin arkadaşlar. V5, V6 bir de V4'te varmış. V5'te ne varmış? Artı 1'im var. V5'e yerleştirdim. Sonra V6'da da varmış. Ona da artı 1. V4'te eksi 1 varmış. Başında eksi var çünkü. Yerleştirdim. Diğerleri 0 zaten arkadaşlar. Çevre 3'e geldim. V7'de varmış. Yerleştirelim. V7. Birimi yerleştirdim. V3'te eksi 1'im varmış. Bakın katsayısı eksi 1. V6'da 1 var. V6'yı yerleştirelim. V2 varmış. O da eksi 1. Tamam, gerisi 0 arkadaşlar. Tamam, bu kadar. Şimdi dikkat ederseniz zaten bakın sonucu teyit etmek adına arkadaşlar kirişlerde şöyle köşegen şeklinde 1 gelecek. Bunu unutmayın. Tamam mı? Yani bu kadar. Sol tarafta yine dallar, sağ tarafta kirişler. Burada zaten voltaj matrisi. Diğeri de zaten arkadaşlar 0. Eşittir 0 zaten hepsinde. Fark ettiyseniz şurası yani. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.